Yüksek. Çünkü o, evet, Türk sinemasının büyük starı, dev sanatçı, yüzlerce film yapmış, Türk halkının kalbinde çok güzel bir iz bırakmış. Ama ben arkadaşımı kaybettim. Bütün bir ömür boyu o kadar çok şey paylaştık, o kadar çok sevdik ki birbirimizi. Onun için ifade etmek çok zor gerçekten. Çok duyguluyum ama bir tesellim var. Son ziyaretimde bana demişti ki, Hülya anladı herhalde iyileşemeyeceğini. Memduh gittikten sonra zaten her şey bitti benim için dedi. Adeta teslim olmuş gibiydi. Ama ne yazık ki korona nedeniyle kaybettik onu. Bu çok çok büyük bir acı gerçekten.
En son ne zaman görmüştünüz efendim kendisini?
En son 20 gün önce görmüştüm.
Efendim sizler de Yeşilçam'ın dört yaprak yoncası olarak bilinirdiniz. Bir kişi eksildi artık.
Artık dört yapraklı yonca yok.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Amin cümlemize, sevenlerimize.